Değerli arkadaşlar, herkese yeniden merhaba. Amerikan yönetimi her işi gücü bırakmış durumda Ukrayna'nın başına atayacağı, yani seçimle iş başına geleceği değil, atayacağı kafasına göre bir adam arıyor. ZELENSKİ olmadı. ZELENSKİ demek ki yiğit adammış. Rusya ile kapıştığı gibi Trump'la da kapıştı. Şimdi gelen bilgiler olağanüstü bir oyunun oynandığını gösteriyor. Birileriyle temas halindeler. Şimdi açıklamayacağım o birilerini. Türkiye'den değil yalnız. Ukrayna içinden tanınmış bir takım insanlarla ya bir an önce işte oraları karıştıralım, bir seçime zorlayalım Zelenski'yi ve sen gel yerine. Sen gelince de bizim istediğimizi yap ha tarzı. Yani neokolonyalizm, yeni dönem sömürgeciliğin bir başka modelini yapıyorlar. Temas kurduklarından biri çok ünlü bir adam. Ukraynalı, geçmişte de çok üzerinde konuşulmuş bir adam. Doğrulatmaya çalışıyorum Zelenski'nin yerine onu getirecekler mi diye. Çünkü ZELENSKİ tahminlerin ötesinde sert bir karakter olarak çıktı. Önce Putin'e meydan okudu, savaştı. Şimdi de Trump'a konuşamaz hale getirdi. Adam 48 saattir konuşmuyor. Yani sen dedi dezenformasyon balonu içinde yaşayan bir Amerikan başkanısın dedi. O dakikadan beri Trump'ın sakinleştirmeye çalışıyorlar herhalde. Ve ben mafya emperyalizmi kavramını geliştirdim. Bu Trump mafya gibi bir adam. O yüzden emperyalizmi de biraz mafya tarzı. İşte Putin'le çok iyi anlaşmalarının nedeni de o. Putin de biliyorsunuz St. Petersburg mafyası, oligarkları falan var. İşte aynı şey New York şeyde Donald Trump'ta Florida mafyası, onun da oligarkları var. Elon Musk, Jeff Bezos falan. Bunlar tencere kapak buldular birbirlerini dünyada. Allah sonumuzu hayretsin. Şimdi bu Trump'ın mafya emperyalizmine direniyor ve çok sert cevaplar verdi. Dedi ki yani 10 nesil Ukraynalı'nın ileride ödeyeceği bir bedeli imzalamıyorum. Bu mineral anlaşması ve sana verdiğimiz paraları geri ver. Bir defa dedi ZELENSKİ, bir defa öyle 350 milyar dolar falan biz bir para mara almadık. Bize 3 yıl içinde gelen para yaklaşık 100 milyar dolar ve bu da Amerikan yönetimiyle bizim aramızda var olan anlaşmalar çerçevesinde hibe olarak geldi dedi. Ben hibe olan bir yardımı niye ödeyeyim dedi bu. Yani işin ortasında kural değişmez ki, doğru. Joe Biden ve ekibi 100 milyar dolara yakın bir yardımı şeye vermiş. Hibe olarak vermiş. Bu onun hesabını çıkarttırmış, üstüne de 3 ile çarpmış. Diyor ki senin bana 350 milyar dolar borcun var. Bu borcunu ödemen için 500 milyar dolarlık bir anlaşma yapacaksın benimle ve işte doğalgazdı, minerallerdi falan. Ama Zelenski diyor ki bu öyle bir anlaşma değil benim önüme konulan diyor. 1 dolara karşı 2 dolar istiyorlar diyor ilerisi için. O yüzden diyor ki yani 10 kuşak ödeyemeyiz biz bu parayı. Ben niye nasıl imzalarım böyle bir şey? Yani Trump demiş ki %100 faizli borç vereceğim sana. Sen savaşan bir milletsin. Senin faizin %100. 1 dolar veriyorsam 2 dolar alırım. Ya bu adamdan bir an önce Amerikalılar kurtulsun. Amerika'da adam kalmaz ha bunun sonucunda. Ben bu kafayı bilirim. İş hayatımda çok karşılaştım ben bu kafalarla. Çok çok karşılaştım. Vardır böyle bir kafa. Bu o tür. Filmlerde de görürsün. Sonuçta her şeyi karıştırır ve o altından kalkılmaz hale gelebilir. Ukraynalıların şey olarak Putin'in Ukrayna toprakları üzerinde iktidarda kalmasına da izin vermeyeceğiz diyor. Ukraynalıların benim hakkımda ne düşündüğü önemli. Putin ve Trump'ın benim hakkımda ne düşündüğü benim için önemli değil diyor adam. Genç bir adam ama 3 yıldır bayağı iyi savaştı. Ukrayna'nın katılımı veya Avrupa Birliği, İngiltere ve diğer stratejik ortakların katılımı olmadan anlamlı bir barış anlaşmasına varmamının mümkün olmadığını, savaşı tek bir taraf olmadan, Ukrayna olmadan bitirmek imkansızdır. Herhangi bir ikili Amerikan-Rusya anlaşmasının başarılı olmayacağını veya savaşı durduramayacağını şimdiden öngörüyorum ve söylüyorum diyor Zelenski. Trump yönetimi tüm teslimatları durdurursa, bakın burası da çok önemli, tam meydan okuma. Trump yönetimi tüm teslimatları durdurursa, silahlı kuvvetlerin uluslararası askeri desteğin %20'sini kaybedeceğiz.
Yani şu anda Amerika'nın diyor Ukrayna ordusuna sağlamakta olduğu yardım bizim diyor kullandığımız malzemenin sadece %20'sini oluşturuyor. Biz bunu kaybetmiş olacağız diyor. İsterlerse vermesinler diyor. Daha da rakamlara yönelerek bir yıl içinde 2,5 milyon drone ürettiklerini, şu anda orta menzilli füzelerin hepsini kendilerinin yaptıklarını, müthiş bir balistik füze üretim hata gerçekleştirdiklerini ve zırhlı araçların bir bölümünün de yine Ukrayna savunma sanayinin ürünü olarak ortaya çıktığını ifade ediyor. Yani diyor ki sen diyor bana habire böyle şey yapıyorsun, şantajlıyorsun ama benim senden alacağım şey zaten mahdut. Ve çok güzel oldu. Şöyle de bir durum ortaya çıktı. Avrupalılar kendilerine geldiler. Esasında Trump ileride Avrupa tarihinde Avrupalıları kendine getiren adam olarak anılacak. Çünkü bugün tabii yıl dönümü olduğu için 13 Avrupalı lider Kiev'de. Ya yani bu şeye karşı değil, Putin'e karşı değil. Putin onu biliyor. Yani Avrupalı liderlerin kendisi aleyhine gelip orada olmadıklarını biliyor yani. Kime? Trump'a karşı. Trump'a karşı, bakın Kanada Başbakanı Justin Trudeau. Ey en sevdiğim Avrupalı İspanya Başbakanı Pedro Sanchez. Çok düzgün bir adam. Yani öyle gıllı gışlısı yok. Filistin konusunda olağanüstü sert durdu. Böyle bir adam. İsveç Başbakanı Ulf Kristersson, Avrupa Komisyonu Başkanı Ursula von der Leyen, Norveç Başbakanı Jonas Gahr Støre, Danimarka Başbakanı hanımefendi Mette Frederiksen, onun da başı Trump'la belada, Finlandiya Cumhurbaşkanı Alexander Stubb, Estonya Başbakanı Kristen Michal, Letonya Cumhurbaşkanı Edgars Rinkevics, İzlanda Başbakanı Kristrún Frostadóttir, Litvanya Cumhurbaşkanı Gitanas Nausėda. Şimdi bu Kuzeyliler ta adam Kanada'dan kalkmış gelmiş. O da Trump'a gıcık. Kuzeylilerin bu davranışını çok takdir ettim. Yani parmaklarının arkasına saklanmıyorlar. Şöyle bir oryantallik yapmıyorlar. Açık ve net konuşacağım. Ya Trump şimdi seçildi, şartlar değişiyor. O ona diyor, bu buna diyor. Yani bu adamı da harcıyorlar mı ne falan. Biz de kendimize göre yeni bir pozisyona, hayır.
İşte Kuzey Avrupalıların da böyle bir karakteri var. Soğuk iklimin insanları oldukları için kaypak bir yönleri yok. Öyle hemen 2 dakikada adam satmayı kendilerine yediremeyenler grubu. Hepsi geldi. Ve hepsi dedi ki merak etme, biz sana İsveç özellikle elimdeki bütün dedi malzemeyi veriyorum. Şunu yapıyorum, bunu yapıyorum. İzlanda bile kendisi halinde mütevazi bir devlet. Onun da elinde Mersem, NATO, MATO şeylerinden bir sürü malzeme varmış. Kullanmayacak ki. Nereye kullanacak? İzlanda kiminle savaşacak? Onları falan gönderiyorlar. Yani esasında bugün Kiev hem Donald Trump'a hem de Vladimir Putin'e dönük bir Avrupa gövde gösterisi yaşadı. Bu tarihi bir kırılmadır. Bakacağız. Hoşça kalın.